Bugün ChatGPT bir günümü yönetiyor videosuna hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bugün ChatGPT bir günümü yönetiyor adlı videosuna yeniden hoş geldiniz. Şimdiden söylüyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Instagram'dan takip atmayı da unutmayın ki kitlemiz büyüsün. Neyse, şimdi videomuza geçeceğiz. Telefonum benim yok. Edwin'da yok. Edwin işte saat 7'de 8'de çıkıyor. Şu an saat 9.30. Dün erkenden uyudum ki arkadaşlar. ChatGPT bana 9.30'da kalkmamı söyledi. Şimdi telefonumu giyinme odasından alıp geliyorum.
Yani üstündeki detaylara şey verin, tamam mı? Bakın dikkat ederseniz pespembeyim bugün.
Bir telefonumu alıp geleyim ben.
Arkadaşlar şuna bakın. Telefon da pespembe, biz de pespembe. Suluğun da pespembe. Ay aşk kokuşkoyum da neyse.
Hadi o zaman ChatGPT'yi açalım. Evet, bakalım ne diyor bu haylaz. Evet, okuyalım. Uyan, hafif esneme ve bir bardak enerji suyu mu, ne bu? Hafif esneyeyim mi? Tamamdır. Esnedik. Şimdi bir bardak suyumuzu enerji proteini olsun diye içiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir hilelik yapmak istiyorum. ChatGPT bana kıyafetini değiş demedi ve ben de değişeyim mi sizce? Ya da hilelik yapmayalım ya. Değişmedi demediği için değişmiyorum.
Yüzünü de yıka demediği için yıkamıyorum.
Şimdi aşağı gidelim ve ikinci görevimizi yapalım. Evet arkadaşlar, mutfağımıza geldik. Şimdi ikinci görevimizi yapıyoruz. Diyor ki arkadaşlar sebze tabağı yap, enerji ve protein olsun diye. Sebze tabağı ben sabah sabah yemem, hatta kusabilirim.
Çocuklarım var yani karnımda. Kusarsam ya kabul etmezlerse.
Ben aslında noodle yerdim arkadaşlar ama acılı noodle'ı bıraktım çocuklarım için. Şimdi sebze de yerim ama faydalı bu arada. Bir şey için faydalı. Şöyle şunları koyalım ve sebze tabağı için önce sebze,
A few moments later.
neyse ben meyve tabağını, içeceğimi ve sofrayı hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Sebze tabağımız ve protein içeceğimiz hazır arkadaşlar. Şimdi gelin bunları yiyelim.
<laughs> Biraz acıkmış olabilirim.
Şimdi bana bulaşıklarını yıka demediği için bulaşıklarımı da yıkamıyorum arkadaşlar. Bugün ChatGPT bir günümü yönetiyor. Ne yapayım? Yatağını topla, giyin, elini yüzünü yıka, bulaşıklarını yıka deseymiş yani. Aa, şuna bak. Neyse, şu da şöyle oldu artık. Bakalım üçüncü görevimiz ne? Telefondan uzak dur diyor. Tamam. Ve derin odaklanma iş falan diyor.
ChatGPT, bunları toparla ve yatağını topla mı demek istiyorsun sen abiciğim?
Neyse arkadaşlar, iş kitledi bana. Söylemiyor söylemiyor dedim ama en sonunda söyledi valla. Durun şuraya atacağım. Bana ne be? Kendim yıkamayacağım değil mi? Yıkasın bakalım. Biz de gidelim yatağı toparlayalım bari. Evet, yatağımı da topladım ama bir şöyle bir hilecilik yaptım arkadaşlar. Kıyafetimi değiştirdim. Çünkü tüm gün evde gezecek, böyle pijamayla gezecek değilim herhalde. Neyse, tüm işleri de yaptık. Yani kameraya yansıtmadığım işleri de yaptım. Şimdi bakalım ne diyor. Yürüyüş yap.
Ama evin içinde yürüyüş yap diyor. Ne yapayım kardeşim, evin içerisini mi turlayayım yani?
İş başa düştü arkadaşlar. İkinci katın her yerini yürüyüş yapacağım. Bu da çıldırıyor arada bir ama neyse. O zaman yürüyüşümüz başlasın. Gideyim de giyinme odasından başlayayım en azından. ChatGPT yürüyorum, tamam mı? Bak kardeşim yürüyorum. Görüyor musun? Yürüyorum yani, evi turluyorum. Allah razı olsun. Turlamadığım hiçbir yer kalmayacak. Arkadaşlar size de ev turu olsun. Ev turu çekmedim. Üstüne oturdu kardeşim. Teşekkür ederim. Çocuk odasına gidiyoruz arkadaşlar. Görmüş olursunuz. Bu da benim çocukların yatak odası. Dolabın içini de açayım mı? Ama aç demedi. Şimdi odaya kadar gidiyoruz. Maşallahımız var ha bizim de. 2-3 tane can taşıyorum. Ama yine de yürüyüş yapıyorum.
Arkadaşlar bu neydi be? Sıcak bastı yemin ederim evin içerisinde. Dile bak yarabbim.
Günün 4. görevine geçebiliriz. Yemeğimi daha yeni yedim ve bana bir gibi öğlen yemeğini ye, az ye ve şey yap diyor. Uykunu getirmesin.
Abiciğim ben hamileyim yani. Aşırı biliyorlar ya hamileler, yani aşırı bilme şeyleri var bu hamile kadınların. Şimdi ben az yersem hangi birimize yetecek?
Pardon?
Şöyle bir oturayım da saat çünkü 1 değil hala 11 falan. 1-2 saat telefonda böyle şey yapayım. Oynayayım işte, vaktimi geçireyim. 1 gibi de açarım kamerayı.
Salak mı ne ya bu kamerada?
Neyse saat 1 oldu. Gidelim öğlen yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Vallahi asansörden in çık saat 1:30 oldu. 2:30 hatta. Neyse şöyle kamerayı falan şöyle koyalım. Arkadaşlar sizce tost mu yesem yoksa bir şeyler mi pişirsem? Bence tost ve kahve içsem yeterli olur gibi düşünüyorum. Şöyle şurada bir tostum vardı. Tost ve durun bir kahvemi de yapayım hatta. Biz böyle tostu paket oluyoruz çünkü paketlenmiş hali daha güzel oluyor. Kahvem. Durun bir. Şöyle nerede benim?
A few moments later.
Şey koyalım çatalımızı. Çatal. Tost. Dur. Ve kahve. Şimdi bunları gömeyim hemen. Koyalım şöyle. Gidelim buraya koyalım şöylecik. Sen şaka mısın ChatGPT? Az önce kahvemi içtim ve bana meditasyon yap ve kahveni iç diyor.
Tamam lan, içeceğim kahvemi. Arkadaşlar bir kahve hazırlayayım. Meditasyon yerinde buluşuruz. Allah'ım 7 7 7 7 7 7. Allah'ım nasip et nasip et ya Rabbim, kızlarım Maya Baysal'a benzesin. Çocuklarım benim gibi güzel ve aşkı olsun. Şaka yapıyorum ya. Allah'ım lütfen Ethan gelince başına taş yağsın ve bana karıcığım yemek yemeye götürüyorum seni desin. Yemek yemeye çıkalım akşam. Gidelim alışverişe. Allah'ım hepsi nasip et. 777 7 7 7 7 7. Lan?
Şu an arkadaşlar meditasyonumuzu da yaptık. Her şeyimizi yaptık ve ikinci defa ev işleri diyor. Ama ben bütün ev işlerimi yaptığım için bir ev işi falan kalmadı.
O yüzden ev işi yerine biraz dinleneceğim. Yoruldum yani.
Can taşıyorum ben.
Neyse biraz vakit geçirdim. Aslında tüm saat elimi kamerada tutmadım böyle. Biraz televizyona baktım, biraz hayvanlarıma yemek verdim, biraz onlarla oynadım derken saat 4'e 5'e geldi. Zaten gün de batıyor yavaş yavaş ve kayboldu. Orada bir yerde pişt, gizleniyor. Neyse. Birinci katı turlamamıza geçebiliriz. Bıktım ya bugün koşmaktan. Aa, burası çok güzel olmuş değil mi? Şu ikisi çok güzel olmuş ve şu renklerde yapmak istiyorum salonu. Bahçeye de turlayacağız mı ya?
Edwin sen nereden çıktın?
Stella, ben bu saatlerde geliyorum canım benim.
Unutmuşum canım benim.
Ne yapıyorsun? Deli deli hiçbir şey yapmıyorum ki. ChatGPT bir günümü yönetiyor canım benim. Beni yemeğe götürecek misin? Stella ne yemeği? Uf, meditasyon yapmıştım ya. Evrene mesaj göndermiştim. Stella'cığım deli misin? Yoksa hamilelik mi başına vurdu? Edwin. Tamam tamam geçiyorum içeri ya. Uf. Bir kocacığım yemeğe ne istersin falan yok.
Yemeğe götürseydin beni.
Şimdi de akşam yemeği falan diyor. Biz de akşam yemeği için yemek sofrasını hazırlayıp sonra yemeğimizi yiyip, yok önce duş alma diyor, yemek mi yiyeyim, duş alayım mı yemek mi, duş alayım yemek mi, duş alayım mı? Yemek yiyelim sonra duş alalım sonra da uyku vakti diyor beyefendi. Biz de gidelim yemek yiyelim önce. Yemek masasında görüşürüz.
2 hours later.
Şimdi yemek vakti. Evet merhaba. Niye korkuyorsun ki? Yanımda oturuyorsun ya o yüzden. <laughs> Şimdi arkadaşlar yemek bitti. Bulaşıkları da bulaşık makinesine koyduk ama böyle bir şey söylenmemişti bize. Şimdi gideceğim, duş alacağım ve sonra da uyuyacağım. Çünkü akşam saat
8 lan 8 8.
Evet arkadaşlar, duşumuz da bu kadardı. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü Edwin artık uyuyor, biraz tembel. Neyse, böyle maskeli falan yatacağım. Yarın da kalkınca maskeyi çıkaracağım. Bu videoyu izlediyseniz umarım ki sıkılmamışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Maksadım sizi güldürmek ve güzel videolar çekmek arkadaşlar. Video beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz TSFC.